dışarı dostlar. Bugünlerde kendimi hıyar gibi hissediyorum. Hani dilim dilim doğrasalar beni. Marmara, Ege, Karadeniz ve hatta Akdeniz. Cacık olur diyorum. Derdim öylesine büyük ki dostlar... zaten lafımı dinlemezdi. Düğmem kopuk, paçam sökük. Oramda buramda çengelli iğneler. Bir de çengelli iğne nazar bozar derler. Hanımın çorabı kaçık, başında bir güdiler. Karabaş bile, karabaş bile suratıma bakıp bakıp havlıyor. Övünmek gibi olmasın ama dostlar... うん。 Çivi çiviyi söker derler, soğuktan donanı buzla ovarlar. Ben zaten yanmışım dostlar. Peki beni fırına mı koysalar? Zeytin suyuna kuru ekmek böyle gelmiş.